Arkadaşlar merhaba. Fonksiyonlar grupların sınıflandırmasına bakacağız bu kısımda. İlk önce fonksiyonel grup tanımı ne ona bakalım. Fonksiyonel grup bulunduğu organik bileşiğe belirli özellikler kazandıran ve tepkimelerde etkin rol oynayan, kimyasal karakterini belirleyen atom ya da atom grupları olacak. Bu grup moleküldeki kimyasal tepkimelerin çoğunun gerçekleştiği kısım olacak. Bu kısım organik bileşiklerin bütün kimyasal özelliklerini ve çoğu fiziksel özelliğini belirleyecek. Organik bileşiklerin çoğu bu karakteristik atom ya da atom gruplarının bir veya daha fazlasını içerecek diyelim. Örneğin alkenlerde fonksiyonel grup karbon-karbon ikili bağı. Alkenlerdeki kimyasal tepkimelerin çoğu bu ikili bağa sahip karbon atomları üzerinden meydana geliyor. Benzer durum alkinler için de geçerli. Alkinlerde de üçlü bağ vardı. Onlarda da pi bağı var. İki tane. Alkenlerde bir tane var. Bir alkinin fonksiyonel grubu karbon-karbon üçlü bağ olacak. Alkanlarda ise fonksiyonel grup bulunmaz diyeceğiz. Aynı fonksiyonel grubu taşıyan organik bileşiklerde aynı kimyasal davranışı sergiler diyelim. Şimdi burada organik bileşiklerin, bazı sınıfların genel gösterimlerini ve fonksiyonel gruplarına, genel formüllerine bakalım. Alkanların genel formülü tekli bağ üzerindendi. CnH2n+2. Genel formül alken ikili bağa sahip. Fonksiyonel grubu ikili bağ. Alkin üçlü bağ. Alkolde OH grubu var. Eterde OR grubu, alkoksi grubu diyeceğiz buna. Aldehitlerde karbonil ve karbonile bağlı bir hidrojen olacak. Ketonda karbonil ve karbonile bağlı alkil grupları olacak. Karboksilik asitte karbonil grubu hidroksil ve hemen yanında da bir hidrojen veya alkil grubunu göreceğiz. Esterlerde de karbonil grubu, OR grubu ve bunun yanında da bir hidrojen veya R grubunun bağlı olduğunu göreceğiz. Radikal gruplara fonksiyonel grupların bağlanması, demin söylediğimiz grupların isimleri burada yazıyor. Alkoksi, hidroksi, halo, nitro, fenil, amino, karbonil ve karboksil şeklinde bu gruplar isimlendiriliyor. Hidroksil grubuyla başlayalım ve bu gruplar hangi bileşiklerde var onları bir inceleyelim. Fonksiyonel gruplardan bir tanesi hidroksil grubu. Radikal gruba bağlanmasıyla oluşuyor ve alkol sınıfı oluşuyor. Alkol sınıfları şu şekilde halkalı yapıya bağlı şekilde gösterilebiliyor. ROH genel gösterimi olacak. Bir radikal gruptaki farklı karbon atomlarına birden fazla hidroksi grubu bağlanmasıyla da polialkoller oluşacak diyelim. Burada iki tane OH, burada da 3 tane OH grubu var. Diol veya triol olarak bunları isimlendireceğiz.
Alkoksi grupları alkollerden bir hidrojen çıkmasıyla OH grubundaki kısımdan bir hidrojen çıkmasıyla oluşan kısmı alkoksi diyeceğiz. Eterlerin grubu olacak bu da. RO grubu alkoksi olarak adlandırılıyor. Hidroksil grubundaki hidrojenin yerini alkil grubu alıyor. Bir radikal gruba alkoksi grubunun bağlanmasıyla eter sınıfı organik bileşikler olacak. Şu şekilde aromatik ve alifatik olarak eterler olabilecek. Halojenür grubu halojen elementlerinin, halojen grubu elementlerinin bağlı olduğu bileşiklerde görülecek. X olarak gösterecek. Flor, klor, brom, iyot genel olarak X ile gösteriliyor organik kimyada. Bir alkil grubuna bunlar bağlanırsa haloalkanlar veya alkil halojenürler oluşacak diyeceğiz. Alkil halojenür, metil klorür, izopropil klorür, fenil bromür, bunları zaten alkan, alken, aromatik hidrokarbonların adlandırılmasında görmüştük. Karbonil grubu, bunu çokça göreceğiz. Karbonil grubu bileşiklerinde karbon oksijen çiftli bağ ve soldan sağdan karbon, alkil veya hidrojen bağlı olacak. Bir karbon atomuna oksijenin iki bağla bağlanmasıyla oluşan yapıya verilen isim. Karbonil sınıfı bileşikler aldehit ve ketonlar olacak. Aldehitlerde karbonil grubu en az bir hidrojen atomuna, ketonlarda ise iki karbon atomuna bağlı olacak. Farkını da bu şekilde ayırt edeceğiz. Karbonil grubundaki karbon atomunun bir tarafına radikal grup, diğer tarafına hidrojen atomu bağlanmasıyla aldehitler oluşuyor. Şöyle görmüş olduğunuz üzere burada hidrojen, burada R grubu var. Hidrojen, burada bir aromatik yapı var. Aldehit sınıfı bunlar oluyor. Karbonil grubunun her iki tarafına hidrojen atomu bağlanmasıyla aldehitlerin ilk üyesi, en küçük üyesi formaldehit olacak ve formaldehitte alkil grubu bulunmayacak. Direkt karbonil grubunun sağından ve solundan hidrojen grubu bağlandığını görebiliyoruz. Karbonil grubundaki karbon atomunun her iki tarafına aynı ya da farklı radikal grupları bağlanırsa, R grupları bağlanırsa da keton sınıfı bileşikleri oluşacak. Karbonil RR keton olarak isimlendiriyoruz veya benzen halkası da bağlı olabilir. Gelelim karboksil grubuna. COOH şeklinde gösteriliyor. Öğrencilerde genellikle şu soru olarak geliyor. Hocam oksijen niye yan yana yazılmış da O2 şeklinde yazılmamış diye. Burada organik bileşikte atomların birbirlerine bağlanmasını net bir şekilde yorumlayabilmek için bazı bileşikler bu şekilde gösterilebiliyor. İşte burada karbon oksijene bağlı, oksijen hidrojene bağlı yorumunu yapabilmemiz için bu şekilde açık olarak alt indissiz oksijen oksijen şeklinde yapı gösterilebiliyor. Karboksil grubu bir daha söyleyelim. COOH veya açık yapısı da karbonil, oksijen ve oksijene bağlı hidrojen şeklinde olacak.
Karbon atomuna bir hidroksil grubu ve ikili bağlı bir oksijen atomu bağlandığında oluşan gruba karboksil grubu diyeceğiz. RCOOH genel formülüne sahip olan bileşikler karboksilik asit olarak adlandırılacak. Karboksil grubuna hidrojen atomu bağlanmasıyla organik asitlerin en küçük üyesi bir karbonlu formik asit oluşacak ve formik asitte alkil grubu olmayacak. Şöyle gördüğünüz üzere. Şimdi burada önemli bir nokta var. Onu da söyleyelim. Konu gelmişken onu da aldehitlerde de anlatacağız. Karboksilik asitlerde de anlatacağız. Bakın şurada bir karboksil grubu var. Yani karboksilik asit diyoruz formik asite. Ama aynı zamanda şöyle bakacak olursanız burada da bir aldehit grubu var. Yani karbonile bağlı bir hidrojen var. Yani formik asit hem karboksilik asit sınıfına dahil oluyor hem de aldehit sınıfına dahil oluyor diyelim. Yani onların kimyasal reaksiyonlarını verebilecek bu bileşik. Yapısında birden fazla karboksil grubu bulunduranlara da polikarboksilik asitler ismini veriyoruz. Esterlere bakalım. Esterler ve yağ asitleri genellikle karboksilik asit türevleri olarak isimlendirilecekler. Karboksil grubundaki hidrojen çıkıp yerine alkil grubu geçerse esterler oluşuyor. Şuradaki hidrojenin yerine R grubunun bağlandığını görebilirsiniz. Amino grubu NH2 grubuna verilen isim, amonyaktan bir hidrojen ayrılmasıyla oluşan yapıya amino grubu ismini veriyoruz. Radikal gruplarına amino grubunun bağlanmasıyla amin sınıfı bileşikler oluşuyor. RNH2 şeklinde oluyor amin bileşikleri. Amin bileşiklerine birden fazla radikal grup da bağlanabilir. Bu nasıl olur? Azottaki hidrojenler eksilerek R gruplara bağlanabilir. Mesela amonyaktan şunun NH3'ten başladığını düşünün. Şöyle NH3'ten başladığını düşünelim. NH3'ten bir hidrojen çıktı, R bağlandı, amin oldu. Ve bir hidrojen daha çıkarsa 2R grubu bağlanırsa, bir hidrojen daha çıkıp hiç hidrojen kalmazsa şu şekilde de amin grupları meydana gelebiliyor. Bu şekilde de olabiliyorlar diyelim. Amino asitlerin, peptitlerin, proteinlerin, alkaloidlerin, DNA ve RNA bileşiklerinin yapısında bunları çokça göreceğiz amino gruplarını. Amino grubu amonyaktan türediğinden dolayı bazik karakterli bileşikler olduğunu da söyleyelim. Aminler amonyağın organik türevi ve amonyak gibi zayıf bir baz olduğunu da buraya söylemişiz. Nitro grubuna bakalım. NO2 grubu radikal gruplara NO2 bağlanması ile oluşuyor nitro bileşikleri. Nitro elektronegatifliği yüksek olduğu için bunlar da zayıf asit özelliği gösterilecek diyelim. Fenil grubu benzen halkasından bir hidrojen çıkması ile oluşan yapıya verilen isim. Buna çeşitli gruplar bağlanırsa aromatik bileşikler oluşacak. Şu grup fenil grubu oluyor. Aromatik bileşik R ayrılıyor ve yeni türler oluşuyor. Buna mesela toluen demiştik. Etil benzen ismini vermiştik bu yapıya.
Sadece bir fonksiyonel grup olacak diye bir şartımız yok. Birden fazla fonksiyonel grup da bileşikte olabilir. Büyük organik yapılarda. Birden fazla fonksiyonel grup içeren organik bileşiklere polifonksiyonel bileşik ismini vereceğiz. Bu bileşikler içerdiği fonksiyonel grupların özelliklerini gösterecek. Örneğin alkil grubuna hem OH hem de COOH gruplarının bağlanmasıyla oluşan yapılara oksiasitler diyeceğiz. OH ve COH'ı aynı anda içerdiğinden dolayı hem alkol hem de asit özelliği gösterecek. Benzer şekilde amino grubu ve karboksil grubu bağlanırsa da yapıya amino asit yapıları meydana gelecek diyelim. Bakın karboksil grubu. Karboksil grubu karbonu dışındaki karbona OH bağlı olursa oksiasitler oluyor. Karboksil grubu dışındaki karbona amino grubu bağlı olursa amino asitler meydana geliyor diyelim. Evet, örneğimize bakalım. Yukarıda verilen bileşiklerin karşılığında gösterilen fonksiyonel gruplardan hangileri doğrudur demiş. Fonksiyonel grubu bakın burada Cl'yi vermiş. Yani halojeni vermiş. Doğru olacak. Burada karboksilik asitin fonksiyonel grup olduğunu görüyorum. Burada da bakın ester yapısı söz konusu. Fonksiyonel grup bu olacak. Burada da çiftli bağ fonksiyonel grup olacak. Yani hepsi doğru oluyor. Hepsinde fonksiyonel grup doğru gösterilmiş olacak. Karbonil grubuna bir tane hidrojen ve bir tane alkil grubu bağlanarak oluşan bileşik. İki tane alkil grubu bağlanarak oluşan bileşik. Şimdi X'i gösterecek olursak diyor ki karbonil grubuna, karbonil grubunu şöyle yaptık. Şöyle gösterelim. X karbonil grubu şöyle. Bir tane hidrojen ve bir tane R grubu bağlı. Bir de karbonil grubuna iki tane R grubu bağlı oluyor. Şöyle gösterelim. Bu yapıya biz aldehit ismini veriyorduk. Buna ise keton adını vereceğiz. Evet, X'in ve Y'nin türlerini sormuştu. Onları da söyledik. Üçüncü örneğe bakalım. Yukarıda verilen bileşikte X ve Y yerine belirtilen gruplar bağlanırsa oluşan bileşik sınıfları ne olur demiş. Hemen birinci bileşiği örneklendirelim. X yerine hidrojen bağlı oluyor. Karbonil grubu var. Y yerine de hidrojen grubu bağlı olunuyor. Bu aldehitlerin en küçük üyesi oluyordu. Formaldehit olacak. İkinci örneğimizde R grupları bağlı. R karbonil grubu R oluyor. Bu da keton sınıfı olacak. OH ve H bağlı diyor. Hemen şöyle gösterelim. H'ı şuraya yazdık. Karbonil yazdık ve OH yazdık şu şekilde. Bu da karboksilik asit olacak. Karboksilik asit oluyor.
Yapısında yalnız bir tane karbon atomu içeren organik bileşik aşağıdakilerden hangisi olabilir demiş. Şimdi burada bizim yapıları düşünmemiz lazım. Eter yapısı R, O, R şeklinde olmak zorunda. R de karbon içeriyor, bu R de karbon içeriyor. O zaman minimum kaç karbonlu olacak? Minimum karbon sayısı eterin 2 olacak. Minimum 2 karbonlu diyoruz. Karboksilik asiti gösterelim. Hidrojen koyalım şuraya. Karbonil koyalım. OH koyalım. Gördüğünüz üzere ilk üyesinde bir tane karbon görebiliyoruz. O zaman cevabımız karboksilik asit oldu. Benzen halkasına bakalım. Benzen halkası altıgen bir yapıydı ve birer atlayarak çiftli bağ yazıyorduk. Zaten minimum 6 karbonlu olduğunu görüyoruz. Ester yapısı da R, hatta en küçük üyesinden başlayalım. Şöyle yazalım. Ester H, karbonil grubu, O ve R grubu olmak zorunda. O zaman şuradan bir karbon, buradan da bir karbon geldiğinden dolayı bu da minimum 2 karbonlu olacak. Keton R, C, O, şöyle düzgün yazalım. R, C, O, R şeklinde. Şunu şöyle C olarak yazdım. R'lerden bir karbon geliyor. Burada da bir karbon var. O zaman bu arkadaş da minimum 3 karbonlu olacak. Evet, yanda molekül formülü verilen bileşik aşağıdaki fonksiyonel gruplardan hangisini içermez demiş. Şimdi keton grubu. Keton grubu ROR şeklinde olacak grup. Bakın şurada bir keton grubu var mı bakalım. Evet, keton grubu yok burada. Şuradaki grubun ne olduğunu hemen söyleyelim. Çiftli bağ karbonil olması lazımdı. Şu eter grubudur. Bakın karbonil grubu oksijen bağlı R bağlı şu ester grubudur. Şu amino grubu olacak. Bakın şurada da çiftli bağ var. Bu da alken olacak. Ester var, eter var, alken var, amin de var, amino grubu da var. Keton grubu içermez diyoruz.